Her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Bu manayı zihin ve kalbimize bir çakmamız lazım. Mesela zengin paşa elbise yaptıracak terziye. Terziye gider, ağanın kaba bir ölçüsünü alır. Sonra ağayı ikide bir ayağına getirtemezsin. Gider hammal gibi o zenginin vücuduna vücudu uyan birini getirir. Oturtur, diker, söker, kısaltır, uzaltır. Yani onun vazifesi üzerindeki elbisenin sipariş verene uyması için modellik yapmak. Beni niye kaldırdın, niye kolumu uzattın, niye kolumu çektin, niye boynumu niye eğdin diyebilir mi? Vazifen o değil, senin vazifen. Orada duracaksın, senin üzerinde işleyecek, yevmiyeni alacaksın. Biz bu dünyada Cenab-ı Allah'ın esmasının tecellilerine rol modellik yaparız. Bazen zengin oluruz, bazen fakir oluruz. Bazen yiyemeyeceğimiz kadar yiyecek önümüze gelir, bazen bir lokmaya muhtaç oluruz. En itimat ettiğimizden en büyük darbeyi yeriz. Hiç ummadığımızdan en büyük insafı görür, vefayı görürüz. Ama hayatın içinde bazen hasta, bazen sağlıklı, bazen her şey yolunda, bazen nefes alamaz hale geliriz. Bazen okyanus bizde kaybolur, bazen bir damlada boğuluruz. E olmaz mı? Bak insanlar hemen şey yapıyor. Kaderimde yazılıysa yatarım, yemem, içmem, otururum. Öyle değil. Çalışmak boynunun borcu. Ama sen neticeden sorumlu değilsin. Netice Allah'a ait. Saatimi kurarım, kalkarım, dersimi çalışırım. İnsanlar neler yapmışlar? Ama neticesi takdir ilahidir.